Sen hiç konuşan şehir gördün mü? Sarp dağların arasında gizlenmiş Anadolu hazinesinin sandığını açtın mı hiç? Peki ya heyecan? Özgürlük? Macera? Tarih? Kültür ve inanç? hangi coğrafyada kenetlenip can kardeş olmuş? Munzur'un öyküsünü Munzur'un kendisinden dinledin mi? Bakir bir doğa ile asırları devirmiş ama yıkılmamış kalelerin sarmaş dolaş sevgili halleri hangi aşka nasip olmuş? Sen yürüdükçe Hititler, Bizanslılar, Selçuklular ve diğerleri adım adım takip edecek seni. Farklılıkları farklı yerlerde değil, aynı yerde yaşatan kaç tane şehir bilirsin? Yaradan milyonlarca motifi tek coğrafyada cem etmiş. Yaradan'ın kapının ardındaki efsaneyi keşfetmeye hazır mısın? Beni gözlerin kapalı dinleme. Aç gözlerini ve gözlerimin içine bak. Benim adım Tunceli. Tunceli. Bin yaşındaki dereyle bir yaşındaki kuzunun kaderini birleştirmiş topraklardasın. Nefes çeksen, külümür çayı coşacak, peri suyu duyacak sesini. Elini havaya kaldırsan, her tek kalesi alacak selamını. Munzur Dağı, hoş geldin diyecek sana. Bakma yaylalarımın yeşil, ağaçlarımın yapraklı olduğuna. Kaldır başını gökyüzüne, zirvemdeki kar serinletsin yüzünü. Şimdi çevir yüzünü düzgün babaya ve onu can kulağıyla dinle. Halvor yüzelerini, şelaleleri, tar çayını anlatsın sana. Pir Sultan Abdal'ın sesine kulak ver. Camilerin, oh God, oh cem evlerinin, ya ya Muhammed! Türbelerin... ...ihtişamlı ve anlayışlı komşuluklarına tanıklık et. Doğal göllerimde serinlemek mi istiyorsun? Hadi, çekinme. Özgürsün, doğalsın burada. Benim kadar yaşlı değilsin. Gençsin sen maceraya adrenalin de katmak istersin şimdi. Dalgalara meydan oku. Rafting seni bekliyor. Ya da zirvelerimde kayak yap. Rüzgarı yara yara mutluluğa doğru. Tırmanabilirsin yüce dağlarıma. Her susadıkça avuç avuç su verecektir. Derelerim, şelalelerim sana. Susadıkça Uzur Vadisi Milli Parkı'ndaki yaban hayatı neler anlatacak sana neler? Sana ters ters baktığını düşünme. Ters lalidir o. Saygıyla selamlamak istemiştir misafirini. Kırmızı benekli alabalıkla tanış istersen. Tunceli sarımsağını. Yüzlerce çeşit endemik bitki. Yeşil ve mavinin ölümsüz sanatını göstersin sana. Binlerce yıl yaşındayım diye. Yaşlıyım, yorgunum zannetme beni. Güçlü yatırımlarımı. Modernleşen yüzümü. Gelişen ve büyüyen yüzümü izlerken hayranlığını gizleyemeyeceksin. Sen bitmeyen zenginliğimi gördün. Sarp dağların arasına gizlenmiş Anadolu hazinesinin sandığını açtın. Maceraya, unutulmaz bir yolculuğa. Tarih ve kültüre, yaban hayatına, medeniyetlere, inançlara ve tüm doğal güzelliklerime tanıklık ettim. İyi ki geldin, iyi ki tanıştık, iyi ki kucaklaştık. Beni gözlerin kapalı dinleme. Aç gözlerini ve gözlerimin içine bak. Benim adım Tunjeli